Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine My Town World of Games oynuyoruz. Bu sefer arkadaşlar çok oynayamayacağız. My Town World of Games bölüm 2. Bugün bir hikaye çekmeyi düşünüyorum, yani planlıyorum arkadaşlar. Tabi açılırsa bir durdurayım. Arkadaşlar şu anda hala açılıyor. Açılmaya çalışıyor dünyamız. Yani açılmadı, özür dilerim. Birazcık bekleyelim. Hatta ben durdurayım. Aa, açıldı. Evet, evimiz duruyor arkadaşlar. Biz de duruyoruzdur büyük ihtimal. Ama ben kendimi yapmak istiyorum yani şu anda bu bölümde. Arkadaşlar dört kafadarın maceraları olarak bu hikayeyi lütfen bilin. Açılmıyor galiba. Bekleyin bir dakika, durduruyorum videoyu. 1, 2, 3. Arkadaşlar durduruyorum. Durduruyorum. <laughs> Açıldı. Neyse, ben kendimizi yapalım o zaman. Arkadaşlar 3 karakter yapabileceğimiz için ben Eylül'ü yapamayacağım. Onu hazır karakterlerden birisinden seçeceğim. Çünkü ona çok benzeyen bir karakter var. Evet, çok tatlı oldu. Elbiselerden. Ay, pijama giymiş bir ben oldum. Arkadaşlar ben saçımı azıcık daha değiştirsem mi diye düşünüyorum. Aynen ya, azıcık daha değiştireyim. Rengimi. Saç rengini azıcık değiştirelim. Mesela bu olabilir. Şu. Evet, bu tam benlik. Evet arkadaşlar, ben hazırım. Hızlıca ezme. Yani pardon, ezme diyorum. Yeşim yapalım. Saçının ten rengini önce yapalım. Sonra da saçını yapalım. Şuradan şu yeşime uygun bir saç bulmaya çalışıyorum. Burada çok güzel. Evet, çiçek tatlı çalır ya da şu. Evet, çiçek tatlı olur. Kahverengi mi olsun? Şöyle saçlarının kahverengiliğini de ayarlayabiliriz. Tamam, bu kadar kahverengi yeter bence. Ve hemen hızlıca ona bir şapka almak istiyorum. Şapka çok yakışacağını düşünüyorum. Bunlar yakışmadı şu anda. Şu çok yakıştı. Arkadaşlar şu anda evet, bu çok yakıştı. Bu da güzel arkadaşımız. Arkadaşlar bu da Elif olsun madem. Saçını yeşil yapmayalım. Şöyle siyah benzer bir saç yapsak. Çok açık. Tamam arkadaşlar, sırada da son kez elbisemiz var. Yakışmadı bu.
O da benim gibi mont mu giyse? Burada da çok güzel kıyafetler var arkadaşlar. Bakın. O da benim gibi şöyle bir mont giysin. Tamam, Eylül'ümüz zaten vardır arkadaşlar. Şimdi minicik bir hikaye çekmek istiyorum. PKXD hikayesi değil tabii ki de. Brawl Stars hikayesi, Play Together hikayesi de değil. My Toon World of Games hikayesi de değil. Toca Life World hikayesi ve sürekli My Toon World of Games ismiyle Toca Life World karıştırıyorum. Tamam arkadaşlar, ben durduruyorum. Arkadaşlar şu anda açılmadı. Bakalım açılacak mı? Açılmazsa oyuna tekrar gireceğim ve videoyu durduracağım. Tamam, hızlıca şuradan çıkalım. Arkadaşlar ya ben bir videoyu durdurayım hatta. Açıla koysun. Arkadaşlar açılıyor şu anda. Evet arkadaşlar, minicik hikayemiz başlıyor. Ay. Ay. Elif neredesin kız? Dur bir dakika. Ay ben buradayım, buradayım. Ben buradayım. Ben de buradayım kızlar. Ben de buradayım. Merhabalar, ben de buradayım. <laughs> Tamam tamam Elif, hadi bakalım. Yazın tak. Tamam. <laughs> İlk ne alalım? Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne isterdiniz? Biz bir tane evcil dost sahiplenmek istiyoruz. Aynen. PKX'lerin içinde misiniz? Evcil dost diye konuşuyorsunuz. Evcil hayvan der misiniz lütfen? Benim kafamı attırmayın ama ha. Siz nasıl birisisiniz yani acaba? Aman boş verin kızlar zaten. Aynen aynen, boş verin boş verin. Ay bu nerede? Burada fare var, ölü fare. Ay burası çok çirkin. O zaman birkaç köpek, kedi falan bir şeyler alabiliriz arkadaşlar. Aynen, alın alın şöyle. Köpek ya da kedi. Tavşanınız ya da kuşunuz var mı? Var var, kuşlarımız da var. O zaman ilk sen al. İlk o zaman sen al Elif. Tamam, alıyorum. Ne alsam? Ne alayım? Ne alacaksın? Ben bu kediyi çok sevdim. İsmini Karamel koymayı düşünüyorum. Karamel gibi turuncu. Tamam o zaman ben de bir köpek alacağım ve ismini de Loli koyacağım. Gel bakalım canım Loli'm. Ben de bir köpek almak istiyorum. İsmini de Kakao koyacağım. Bakın şu köpek çok tatlı. O zaman ben de bir kedi alayım ve ismini Minnoş koyayım. Tamam hadi bay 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 bay, gidin hemen. Ya bu nasıl bir sahip? Neyse neyse aman.
Yemek almaya gelmiştik. Eylül'cüm sen yemekleri alır mısın? Alır mısın? Biz seni burada bekliyoruz. Sonra da biraz dijital eşya falan bir şeyler alırız. Evet şöyle alın. Ne alalım? Kızlar ne alabiliriz? Burada markette çok şey var. Şöyle bir açalım. Ay evet açtım. Ay süt çok tatlı gözüküyor. Tamam süt alalım. Şuradan peynir alalım. Peynir. Başka ne alabiliriz? Pizza alalım. Hazır pizza çok yakışır bize. Ay alamıyorum. Neyse o zaman. Ekmek alalım ya. Ekmek bitmiş de evde. Oo, ekmeklerin içinden para çıktı. Al bakalım para. Ay yedi parayı. Neyse şuradaki portakalları, havuçları, ananasları da toplayalım. Sepetimize atalım. Diğer sepette de neler alabiliriz? Şöyle bir bakalım. Burada bayağı bir eşya var. Burada da çok eşya var. Vay vay vay, tablet alalım şöyle. Tabletler sepetin içine girmiyor ki. Oyuncak alalım o zaman. Şöyle bir bebek alalım. Kız bebek. Bir tane de erkek bebek alalım. Oo, şunları alalım işte böyle. Sırasıyla matruşkaları falan falan. Aa, olamaz. Bunlar olmuyor. Şunu mu atsak? Tamam, bunu da tekrar koymaya deneyelim. Evet oldu. Tablet, telefon falan da almak istiyoruz. Şöyle birkaç telefon alabiliriz. Şöyle bunları bir kolye koyalım. Birisinin elinde koli var mı acaba? Elinde hiç kimsenin koli yok mu? Aa. Gerçekten de mi yok? Aa. Hiç kimsenin kolisi yok galiba. Tamam neyse, bu nasıl bir dünyaysa. Tamam o zaman biz de leğenin içine koyarız. Çok güzel olur. Evet, leğende telefon satılan mağazayı ilk kez görüyorum. Çok güzel bir mağazaya da benzemiyor. Tamam, her şeyimizi alıp da gidelim bari. Kızlar ben sepeti elimde tutuyorum. Tamam ben de diğer elim de boş benim. Tamam ben de şu leğeni tutayım. Tamam kızlar ben de şu leğeni tutayım. İyi o zaman madem ben de şunu tutayım da hemen hızlıca eve gidelim. Çok heyecanlıyım. Evet eve gidiyoruz. Evin içine girmeye çalışıyoruz şu anda. Bakalım evin içine girilecek mi? Çok heyecanlıyız. Woo! Evet. Arkadaşlar bunlar eski karakterler oldukları için ben bunları şöyle hızlıca koyuyorum arkadaşlar. Şuradan.
Ve burada evet bizler varız arkadaşlar. Ve bizim eskilerimiz de var. Ve ben yokum arkadaşlar. Evet ben geldim. Tamam. Oh geldik en sonunda eve. Oh çok yorulmuştum eve gelene kadar. Canım çıktı resmen. Olsun olsun değdi ya. Aynen değdi değdi. Bayağı değdi. Ekmekler çok lezzetli gözüküyor. Bugün bize bir şeyler yaparsın herhalde Fıstık Elif. Ne yapayım ki? Bilmiyorum ki, bir şeyler yap işte ya. Yani nasıl yemekler yapabilirim? Süt kaldı bir tek kızlar. Süt çıkaramıyorum. Çıktı. Tamam. Şu poşeti birisinin eline bırakıverelim. Alın bakalım eski iş. <gasps> Arkadaşlar bakın. Bende telefonlar var. Telefonları nereye koyayım? Aa, şurada bir raf var. Oraya olur mu? Evet olur olur. Oo, çok, ilk defa işe yaradı raf. Şu leğeni de mutfağa koyalım da ziyan olmasın değil mi? Aynen aynen. Kesinlikle. Oo, leğenli mutfak. <laughs> Oyuncaklarımız için bir raf da alabiliriz isterseniz. Aynen. Oyuncaklarımız için minik bir raf alabiliriz. Ha bu arada elbise de alabiliriz. Aynen aynen. Ay bakın buraları çok dağınık kızlar. Olsun olsun ya, toplarız sonra. Burayı hemen toplamanız lazım. Kim yastık savaşı yaptı burada? Ben yaptım. Tamam arkadaşlar, şunu da şöyle koyalım birisinin eline. Evet. Tamam hadi gel bakalım kakao canım. Canım köpüşüm benim, gel bakalım. Hadi bakalım kakao, yap bakalım. Ay çok tatlı. Tamam tamam, ben de hızlıca Minnoş'u bırakıp geliyorum. Tamam, Minnoş da çok tatlı. Ay bu da çok tatlı. Arkadaşlar bu arada sizlere bir duyuru yapmak istiyorum. Bu 60 abone olduğumuzda PKX'de bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ve gönderdiğinizi lütfen, lütfen yorumlara yazın ve isminizi de yazın. PKX'deki gönderdiğiniz belli olsun. Sizlerle birlikte video çekebiliriz. Evet. Abonelerle video. Ama tabii ki de 60 abone olmamız lazım. O şartla. Şu anda 53 aboneyiz bildiğim kadarıyla. Neyse devam edelim. Ay. Ben de uyuyayım bari. Herkes uyudu ya. Bu sabahın köründe uyunur mu? Dur bir dakika. Ay arkadaşlar bizim bu arada unuttuğumuz birkaç şey var. Lamba. Arkadaşlar ben her yere lamba koymuşuz. Bir tek mutfakta şeye koymamışız. Bir önceki bölümde bayağı bir lamba koymuştuk çünkü. Ay. Ay arkadaşlar çok ses gelebilir televizyondan. Özür dilerim o konuda.
Tamam arkadaşlar, hazır. Tamam, minnacık, çok tatlı oldular. Şimdi mesela sabah oluyormuş diyelim. Ay, sabah oldu, lambalar yanıyor hala. Ay, benim tatlı karamelim de uyanmış. Lambalar boşun boşuna yanmamalı arkadaşlar. Lambaları kapatalım hemen hızlıca. Tamam, ben size kahvaltıyı hazırlarım arkadaşlar. Çık çık. Hazırladım. Hadi herkes yemeğe. Mutfağa. Woo. Tamam, tamamdır, ben de geldim. Keşke hepimiz aynı sofrada yiyebilseydik ama oturma odası boş kalmasın diye yaptık. Aynen, boş kalınca kötü gözüküyor. Hadi biz de yiyelim Elif. Bir dahaki de ben bu Elif'le oturacağım. Sen Elif'le. Sırayla oturarız değil mi? Hepimiz birlikte oturmuş gibi hissetmek için. Aynen, kesinlikle. Şimdi bugün elbise almaya gideceğiz değil mi? Aynen. Hadi kızlar, gidelim. Arkadaşlar, eğer bunu çok severseniz ve 5 like gelirse bu videonun devamı olarak süper beşli, yani sıkı ayrılmaz dörtlü ya da ayrılmaz dörtlünün maceraları adlı Toca Life World hikayesinin devamını yapabilirim. Şimdi Taylor'a gidiyorlar.